TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Şubat ve Mart aylarında çıkmış ve çıkacak telefonlara bakacağız. Bu video çok uzun bir video olmayacak. Daha çok size hangi telefonların çıktığını ve çıkacağını anlatacağım. Kısa bir hap video olmasını planlıyorum. O zaman vakit kaybetmeden listeye başlayalım. İlk telefonumuz on beş Şubat tarihinde çıkmış olan Samsung Galaxy F altmış iki. Bu seri F serisi daha çok Hindistan odaklı ve kamera performansı öne çıkan bir seri olarak önümüze sunuluyor. Globale farklı isimlerle sunulma gibi durumları olabiliyor F serisinin. Şimdilik sadece bunu bilmemiz yeterli. on beş Şubat tarihinde de tanıtıldı bu ürün. yirmi iki Şubat tarihinde Huawei Mate X iki modelini gördük. Huawei Mate X iki, Huawei'in katlanabilir telefon macerasının son üyesi ve en gelişmiş hali diyebiliriz. Çok yüksek bir fiyata sahip. Türkiye'ye gelmesiyle kırk bin liralık fiyatlar görebilecek gibi duruyoruz. Bakalım bu telefonla birlikte Türkiye'de nasıl bir telefon konusunda fiyat üst çıtası belirlenecek. yirmi dört Şubat tarihinde Realme Narzo otuz serisini gördük. Narzo serisi gene Hindistan odaklı uygun fiyatlı telefonlar sunmak amacıyla hazırlanmış bir seri. Narzo otuzların şöyle bir Türkiye için önemi var. Bunlar başka isimlerle globale sunulabiliyor. O yüzden Narzo otuz serisini bu açıdan almak gerekiyor. Sonraki telefon serisi de Redmi K kırk. Onlar da yirmi beş Şubat tarihinde çıktı. Redmi K kırkın önemi de globale başka isimlerle gelecek olması. Mesela Redmi K kırk serisi için Poco F ve Poco X üçlerin yeni modelleri olabileceği söyleniyor. üç Mart tarihinde de Meizu'nun on sekiz serisi tanıtıldı. Meizu'nun Türkiye ayağında pek, e, hareketlenme yok. Globalde de çok aktif bir şekilde oynamıyorlar. Ancak Meizu on sekiz serisi firmanın üst seviye telefonlarını temsil etmesiyle markanın imza ürünlerin niteliğini taşıyor. Baktığımızda Meizu'nun bu seriyle birlikte fiyatları çok yükselttiğini gördük. altı yüz seksen dolar ve yedi yüz küsür dolarları bulan fiyatları var ürünlerin. Meizu on sekiz ve on sekiz Pro'nun iki model tanıttılar bu kapsamda. Geçen yılda Meizu sadece iki telefon tanıtmıştı. Bu yılda şimdilik sadece iki telefonla yollarına devam etmeye çalışacak gibi duruyorlar. Daha çok unique telefon üreticisi, az miktarda satan ama yüksek karlılık, e, getiren bir firma haline getirmeye çalışıyorlar kendilerini. Bizim ve, e, dünya için en önemli ürün lansmanlarından biri diyelim. Çünkü mevcut birkaç yılda en çok satan telefon ürün grubu aslında Redmi Note serisi. Redmi Note on serisi duyuruldu. Redmi Note onların yeni versiyonları Note on S, Note on, Note on Pro ve Note on beş G modelleri oldu. Bu modellerin hiçbirinin üç yüz doları geçmediğini ve fiyatlarına göre makul özellikler sunduğunu düşünürsek Türkiye'de üç bin dört bin aralığında, belki ilerleyen dönemde ülkenin ekonomik gidişatına ve ürünlerin fiyatlarının ucuzlamasına bağlı olarak iki bin küsürlü bantlara makul ve çok satacak bir seri olabileceğini söyleyebiliriz. Aynı gün dört Mart tarihinde Realme G T tanıtıldı. Realme G T'de Realme markasının Ee, Redmi K kırk demiştik ya, uygun fiyatlı amiral gemisi üretme çabasıyla hazırladığı bir seri. Globale bu isimle mi çıkacağı yoksa farklı bir isimlendirmeyle çıkacağı bilinmiyor henüz. Aynı gün tanıtılan bir başka telefonda Nubia'nın RedMagic altı modeli. Önümüzdeki aylarda çok sayıda oyun odaklı telefon göreceğiz. Nubia da bunların öncülerinden biri oldu. Nubia'nın RedMagic altı modeline baktığımızda teknik özellik bazında bir Android telefona konabilecek en güçlü donanımları koymuşlar. Ancak ürün bazında bakıldığında standart bir Android telefondan ne kadar ayrışabileceği tartışma konusu. İşte aksesuar destekleri ve çeşitli donanımlarla bunu çözmeye çalışıyorlar ama bu ne kadar mümkün olacak bize zaman gösterecek. Önceki Nubia Red Magic'ler çok büyük bir satış başarısı yakalayamamıştı. beş Mart gününde Realme C yirmi bir tanıtıldı. Realme'nin güncel portföyündeki en uygun fiyatlı telefon oldu. Ancak Türkiye'deki vergi muhabbetleri dolayısıyla uygun fiyatlı olamayacağını düşündüğümüzde bizim radarımızdan biraz kaçacak gibi duruyor. Sonraki modelde Oppo F on dokuz. Oppo F on dokuz serisi de daha önce bahsettiğimiz globale farklı sunulma durumuna sahip. Biz bunu Türkiye'de görürsek A serisi ya da çeşitli model adlarını da görebiliriz Oppo F on dokuzu. Sonraki dokuz Mart tarihinde, bugün daha doğrusu Motorola yeni G on ve G otuz serisini tanıttı. Bunlar da Hindistan pazarı odaklı, fiyata ve sunduğu özellikleri oynayan ürünler. Hindistan'da Motorola'nın hala güçlü bir isim algısı var. Motorola'da Lenovo ekibi de bundan faydalanmak istiyor. Yarın on Mart'ta Xiaomi Mi on S tanıtılacak. Mi on S'te Snapdragon sekiz yüz yetmişli uygun fiyatlı bir telefon olması bekleniyor. Günümüzde Mi on birin çıktığını düşünürsek araya Mi on S koymak ne kadar mantıklı tartışılır ama Xiaomi uygun fiyata Snapdragon sekiz yüz yetmişli Mi markasını taşıyan bir telefon çıkarma hazırlığında. on Mart günü gene Asus'un R O G Phone beş lansmanını göreceğiz. Asus'un R O G Phone serisi çok satmasa da kendi kategorisini yaratmış bir ürün grubu ve oyuncu telefonlarında kendi içinde fark yaratmaya çalışıyor ve fark yarattığı da söylenebilir çeşitli özellikleriyle. Ancak dediğimiz gibi oyun odaklı telefonlar şu an için sadece ufak bir kesime hitap ediyor. Bir gün sonra Oppo Find X üç serisini alıyor. Oppo Find serisi Oppo'nun her zaman el üstünde tuttuğu ve en önem verdiği serisidir. Find X üçte de Oppo'nun mevcut portföyünde kullanılabilecek en güncel teknolojilerin yer alacağı ve en pahalı modeli olacağını da söyleyebiliriz. Yaklaşık bin üç yüz euroluk bir fiyat öngörülüyor. Sonraki telefonda Türkiye'ye biraz uzak kalabilecek bir marka iQOO Neo beş. iQOO aslında Vivo'nun bir girişimi. iQOO'nun temel prensibi Xiaomi'ye rakip olacak uygun fiyatlı performanslı telefonlar üretebilmek. iQOO'nun şu ana kadarki yaptığı işlere baktığımızda bir Yonga platformunun, işte atıyorum Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz mi? Onu en uygun fiyatı sunabilmek ya da Snapdragon yedi yüz serisi ya da MediaTek'in çeşitli performans gerektiren platformlarını en uygun fiyata sunabilmek olarak söyleyebiliriz. Hatta bu gayede kamera gibi çeşitli ekstra donanımlarında fazlaca kısıldığını görüyoruz bu markada.
Sonrasında yirmi iki Mart tarihinde Vivo'nun X altmış serisinin global etkinliği olacak. Biliyorsunuz Ocak ayında tanıtılmıştı aslında Vivo X altmış. Bizim kanalda da bir canlı yayını mevcut. O yayını da izleyebilirsiniz. Vivo X altmış serisi gene Vivo'nun en tepeyi temsil eden serisi olacak. O yüzden uygun fiyatlı değiller. Bunlar bizim bütçemizi aşacak ürünler. Sonrasında yirmi üç Mart tarihinde OnePlus dokuzu göreceğiz. OnePlus dokuz serisinde OnePlus eski, e, günlerini arıyor. Satış anlamında biraz geri kaldılar. Son ürünler istenileni veremedi. OnePlus dokuz serisinde bir atılım peşindeler. İşte, e, Hasselblad'la bir işbirliğine gidildi. İşte çeşitli kamera donanımlarında vesaire ilkleri kullanacaklarını söylüyorlar. OnePlus dokuz da OnePlus eski günlerine bir merhaba demeye çalışacak gibi görünüyor. Sonraki, e, telefonlar ise tanıtılması beklenen ya da yakın zaman içerisinde çıkacağı öngörülen telefonlar olacak. İşte Redmi K kırktan bahsederken söylemiştik. Mart ayında bir olası Poco F üç ve X üç Pro etkinliği bekliyoruz ve bu modellerinde yerel pazara çıkan Redmi K kırk serisinin çeşitli türevleri olacağını öngörüyoruz. Sonra Mart ayında Samsung'un biliyorsunuz en çok satan ürün aileleri A serisi ve M serisi. Onların yeni üyeleri diyebileceğimiz A serisinden A elli iki ve A yetmiş iki modelleri bekleniyor. Bunlar Türkiye'de ve dünyada satan modeller oldu. Bakalım, e, bu yeni modeller o ivmeyi sürdürebilecek mi? Oyuncu telefonları demiştik, oyun odaklı telefonlar demiştik. Mart ayında Black Shark dördü de bekliyoruz. Bu da bir Xiaomi'nin girişimi. Xiaomi'nin girişimi olmasıyla birlikte, e, fiyatı da biraz korumaya çalışıyorlar. Ancak, e, oyun odaklı dendiğinde nedense oyuncu ekipmanlarında bir fiyat yüksekliği olur ya. Bunlarda da biraz öyle bir hava olmaya başladı. Güncel durumda fiyatına göre en yüksek donanımları sunmaya başlayan bir telefon olacak. Türkiye'yi ilgilendiren bir seri Mart-Nisan aylarında Realme sekiz serisini bekliyoruz. Realme sekiz ve sekiz Pro, e, öne çıkan modeller olacak gibi. Kamerası açıklandı Realme sekiz Pro'nun. Türkiye'de Realme'nin numara serisi iyi satışlara ulaşabiliyor ve rekabetçi fiyatlara sahip olabiliyor. O yüzden Mart ve Nisan ayları arasında bu model serisi dikkatimizi çekecek gibi duruyor. Ve gene Mart-Nisan ayında Realme G T modelinden bahsetmiştik, e, çıktı diye. Onun Neo modeli, yani biraz özellikleri kırpılmış daha uygun fiyatlı bir versiyonu gelebileceği de söyleniyor. Gene Mart-Nisan aylarından Mi on bir serisinin alt kıvrımlarını göreceğiz. İşte Lite, Pro, Plus onların gelebileceği söyleniyor. Böylece, e, bir çırpıda yirmi üç tane seri, modeli ve alt kıvrımlarına bakmış olduk. Şubat ve Mart aylarında hatta Nisan'a taşacak şekilde önümüze çıkacak telefonlar şimdilik bunlar gibi. TeknoSeyir'i takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.